<laughs> Gülistan'ın eski bir takıntısının genleri Orçun'a şey ettiyse...
Bana bak Selahattin, bu Orçun da sana hiç benzemiyor be oğlum.
Ha işte yani.
Gülistan, yoksa o biracı çocuk mu?
Hangi biracı ya? Aa.
Bozacı çocuk mu?
Bo bozacı. Ya koskocaman adamdı o ya.
Kız şıracı çocuk mu?
Şıracı. Ya şıracı falan yoktu. Kafadan atıyorsun Vasfiye teyze ha.
E bozacının şahidi şıracı be kızım, atacağım ne yapacağım ya? Latife ediyorum Gülistan, acık yüzün gülsün diye.
Tamam canım, ben biliyorum. Yani. Da, e, Selahattin şimdi yanlış anlayacak.
Yo haşa. Şimdi Orçun tutup tıpatıp Selahattin'in kopyası mı olacak?
Tabii ki olmaz.
Ya biracıya ya bozacıya benzeyecek. Ne yapacak? Ay buna mı benzeyecek? Genler de haklı be.
Ne?
Gülistan bana bak. Bu oğlan sana da hiç benzemiyor yavrum.
Nasıl yani?
Yakışıklı çocuk canım maşallah. İkinizden nasıl çıktı Allah'ın bir hikmeti. Bana bak.
Ha.
Gülistan'ın eski fanfinisiyle senin Madigudi'nin genleri birbirlerini beğenip aralarında anlaştıysa... Ne çektiniz be? Ay sizin oğlan bildiğin el alemin oğlu çıktı, yazık.
Tamam, haydi şaka bitti. Verin çayını Selahattin ha?
Gülistan, gençken terliksi bir sevgilin oldu mu?
Ya yeter ama Selahattin ya.
Bir parmak arasıyla yakınlaştın mı?
Selahattin.
Hiçbir amiple çıktın mı Gülistan?
Ya lütfen ama.
Deniz işi bittiyse ben Rıza'ya mesaj atayım madem. Akşam şu Galata'daki yeni kafede iki lokma bir şey yiyelim de konuşalım.
Tabii tabii iyi iyi aferin. Bağlayın artık şu işi, çok uzattınız zaten ya. Bak bak dinle. Misal eski sevgilin sarışınsa genleri e, böyle sana yapışıyormuş.
Akşam sekiz uygun mudur ki?
Uygundur uygundur. Bak işte diyelim beyin esmerse de çocuk bir doğuyormuş. Aa sapsarı.
Ay, ayıptır sorması da Gülistan ablam. Sana ne? Hay sanki kalabalık bir tarihçen var da. E gel beraber sayalım. Selahattin abi bitti.
Hayır da yani. <clears throat> Öpüştüğüm falan var. <laughs>
Ya, öpüşmekle olur mu ya? Bu da of!
Kız ya oluyorsa o da bir yerde genlerle alakalı temaslı bir şey.
Kimle öpüştün ki sen?
Ya abi.
Bir çocuk vardı bizim memlekette. Çok yakışıklı, zengin aile çocuğu ama biraz serseri. Ee, işte ben bakkala giderken bunlar hep duvarın üstünde oturuyordu oğlanlarla. Ben geçerken hep bana böyle arkamdan ah ah yapıyordu.
Ah ah yaptıysa Orçun kesin ondandır.
<laughs> Ya dur bak <clears throat> şimdi bir akşam böyle kapı çaldı. Açtım baktım bu. Dedi sizde tuzlu fıstık var mı? Biz arkadaşlarla bira içiyorduk da canımız çekti. <laughs> Bu biracı biraz serseri.
Anladık. Başka ne erzaklar istedi?
Dedim yok fıstık. Var dedi. Bak böyle beni gösteriyor. <laughs> Ben tam cevap verecekken bakayım tuzlu muymuş diye bu bir yapıştı benim dudağıma. <laughs>
Aa, bildiğin öküz.
Ben de çok kızdım. Nasıl tepem attı. Babamlar içeride ya. Dedim ne yapıyorsun sen? Sana böyle yapsalar iyi mi olur dedim. Bak bakalım o zaman dedi. Aynısını ben de yaptım ona. <laughs> Ama ha, haddini bildirmek maksatlı.
Ne? Öptün oğlanı.
Çok kızdığım için.
Ho ho! Siz şapur şupur iki kere gittiniz yani.
Yok öyle şey. Bir ay kadar mütemadiyen her akşam bahçeye geldi. Tuzlu fıstık istemeye.
Ne?
Ben de haddini bildirdim hep. <laughs> Sonra işte Selahattin olayları başladı. O da evlendi işte falan. <clears throat> Adı Zeynel'di.
Orçun'a benziyor muydu?
Hatırlamıyorum ki. Kız olur mu öyle şey ya? Aradan zaten yirmi küsür sene geçmiş.
Gülistan! Çok serseriydi o Zeynel Bey, yazık.
Vasfiye teyze? <clears throat> Sen <clears throat> bizi mi dinliyordun ya?
Dinlemesem ne olacak? Tuzlu fıstık olayını cümle alem biliyor be yavrum.
Ben bilmiyorum tuzlu muzlu fıstık bir şey.
Kırdığın cevizleri bilirsin sen.
Murat canım. <laughs> Ee, annem baban nasıllar canım?
Ne çektin be Gülistan?
Ne?
İstediğine, sevdiğine, yakışıklı oğlana gitmedin. Garanti nikah diye bu yarım porsiyona fit oldun be kızım.
Yok olur mu canım? Benim o çocukla yani...
Ay sen aşık mıydın bu biracı oğlana?
Yo benim öyle bir durumum...
Selahattin beni alacak, kendimi kurtaracağım. Anam babam sevinecek diye yıllardır ne kahır çektin be. Hayır, acık gezip tozaydın, gençliğini yaşayaydın, öpüşeydin, ağzına mı yapışırdı, yazık be.
Değil mi ablam? Niye öyle yapmadın?
Ah ablam niye öyle garantici oldun?
Sanki adın çıkacaktı.
Yok tabii ki de öyle bir şey olmazdı, ben biliyorum.
Çıkmıştı zaten çıkacağı kadar Gülistan. Boş ver.
Ah Gülistan ablam. Kalbi akmak ablam.
Daha da olmaz artık. Aşk gitti. Arkasından el salla. Öyle böyle aşksız meşksiz ot gibi vadeni dolduracaksın. Emiri hak vaki oluncaya kadar güzel hayat.
Yok. Vasfettim. Biz Selahattin'le çok aşığız ki birbirimize. <coughs> Nurhayat, canım <coughs> ne yaptın? Attın mı mesajı sen?
He yazdım. Atayım madem.
At at ya.
Ben.
Eylem!
Hırkamı alıp gideceğim.
Kızım, Orçun bana konuyu anlattı. Ben seni çok aradım ama telefonun kapalıydı yavrum. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Senden hala tiksiniyorum.
Ben de.
Evet, biz sadece kumandayı başarıyorsun diye sana iyi davranmıştık.
Ha, vallahi yoksa senden <laughs> tiksiniyoruz.
Gerçekten mi?
Tüm kalbimizle.
Kumanda.
Hı hı.
Okey, kalayım o zaman.
Haydi kızım, şu kırk sekizinci kanalı bir aç da işe yarar. Haydi, haydi kızım.
Ya açtı kızı işte Selahattin. Ay Vasfiye teyzeye bak, dur seyredelim. Ya senin ne işin var orada deli ya?
Evet efendim. Zeynel Bey.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.